Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Allah'ım sen eksik sıfatlardan pak ve uzaksın. Seni daima överim. Ve tebârekesmuk. Senin adın mübarektir. Ve teâlâ ceddük. Varlığın her şeyden üstündür. Burası sadece cenaze namazında okunur. Ve celle fenâuk. Şanın yücedir. Ve la ilahe gayruk. Senden başka ilah yoktur. Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Allah'ım sen eksik sıfatlardan pak ve uzaksın. Seni daima överim. Ve tebârekesmuk. Senin adın mübarektir. Ve teâlâ ceddük. Varlığın her şeyden üstündür. Burası sadece cenaze namazında okunur. Ve celle fenâuk. Şanın yücedir. Ve la ilahe gayruk. Senden başka ilah yoktur. Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Allah'ım sen eksik sıfatlardan pak ve uzaksın. Seni daima överim. Ve tebârekesmuk. Senin adın mübarektir. Ve teâlâ ceddük. Varlığın her şeyden üstündür. Burası sadece cenaze namazında okunur. Ve celle fenâuk. Şanın yücedir. Ve la ilahe gayruk. Senden başka ilah yoktur. Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Allah'ım sen eksik sıfatlardan pak ve uzaksın. Seni daima överim. Ve tebârekesmuk. Senin adın mübarektir. Ve teâlâ ceddük. Varlığın her şeyden üstündür. Burası sadece cenaze namazında okunur. Ve celle fenâuk. Şanın yücedir. Ve la ilahe gayruk. Senden başka ilah yoktur. Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Allah'ım sen eksik sıfatlardan pak ve uzaksın. Seni daima överim. Ve tebârekesmuk. Senin adın mübarektir. Ve teâlâ ceddük. Varlığın her şeyden üstündür. Burası sadece cenaze namazında okunur. Ve celle fenâuk. Şanın yücedir. Ve la ilahe gayruk. Senden başka ilah yoktur.
Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Allah'ım sen eksik sıfatlardan pak ve uzaksın. Seni daima överim. Ve tebârekesmuk. Senin adın mübarektir. Ve teâlâ ceddük. Varlığın her şeyden üstündür. Burası sadece cenaze namazında okunur. Ve celle fenâuk. Şanın yücedir. Ve la ilahe gayruk. Senden başka ilah yoktur. Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Allah'ım sen eksik sıfatlardan pak ve uzaksın. Seni daima överim. Ve tebârekesmuk. Senin adın mübarektir. Ve teâlâ ceddük. Varlığın her şeyden üstündür. Burası sadece cenaze namazında okunur. Ve celle fenâuk. Şanın yücedir. Ve la ilahe gayruk. Senden başka ilah yoktur. Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Allah'ım sen eksik sıfatlardan pak ve uzaksın. Seni daima överim. Ve tebârekesmuk. Senin adın mübarektir. Ve teâlâ ceddük. Varlığın her şeyden üstündür. Burası sadece cenaze namazında okunur. Ve celle fenâuk. Şanın yücedir. Ve la ilahe gayruk. Senden başka ilah yoktur. Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Allah'ım sen eksik sıfatlardan pak ve uzaksın. Seni daima överim. Ve tebârekesmuk. Senin adın mübarektir. Ve teâlâ ceddük. Varlığın her şeyden üstündür. Burası sadece cenaze namazında okunur. Ve celle fenâuk. Şanın yücedir. Ve la ilahe gayruk. Senden başka ilah yoktur. Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Allah'ım sen eksik sıfatlardan pak ve uzaksın. Seni daima överim. Ve tebârekesmuk. Senin adın mübarektir. Ve teâlâ ceddük. Varlığın her şeyden üstündür. Burası sadece cenaze namazında okunur. Ve celle fenâuk. Şanın yücedir. Ve la ilahe gayruk. Senden başka ilah yoktur.